Yes ya, 300 abone olmuşum. Kanka ben 300 abone olmuş. Yes kanka, çok sevindim gerçekten ya. 300 abone oldum. 300 abone. Ha, orada biri var. Çok merak ettim. Happy happy. 300 abone. Su. Teşekkürler arkadaşlar 300 abone için. 300 abone oldum. Ne oluyor mu?
Ne oluyor lan?
Kardeşim niye buraya doluştunuz ya? Bir gider misiniz?
Kanalını bize.
Vermiyorum oğlum. Lan yürüyün gidin oğlum. Esnaf mısınız oğlum siz? Eskici misiniz?
Sen konuk oluştu.
Oğlum eskici misiniz lan, gidin.
Kanalını bize vereceğiz.
Lan eskici misiniz lan, gidin lan buradan. Gidin oğlum.
Kanalınızı bize ver.
Allah belanızı ya. Tamam gelin hadi sıralanın sıralanın. İkinizden bir, üçünüzden birini aday yapacağım. Kanalın yeni sahibi Parlayan Aslan. Oha lan Selim'e ne oldu? Vitamin mi içtin Selim?
Nerede?
Buyurun.
Yalnız ben pastacı
Neyse arkadaşlar, 300 abone olduğumuz için teşekkür ederim takipçilere.
Arkadaşlar. Hayır, kanalını bize vereceğim.
Tamam, 300 abone olduğumuz için 313, 315 abone olduk. Hepinize teşekkürler arkadaşlar.
Evet, şimdi bize kanalını ver.
Tamam vereceğim, Allah belanızı. 24 Temmuz'da yeni video gelecek.